Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ha, hoş geldin. İsmail abi. Gençler merhaba. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Gel, gel Rıza'ya.
Abimiz de Rıza abimiz ziyaretlerimize geldiler.
Ben de, ben de sizler gibi aynı bu yaşlarda başladım, on üç on üç yaşında. Güreş ettik. İnşallah sizler de bizim gibi, Rıza abiniz gibi, benim gibi önce ülkemizi, daha sonra Sivas'ı inşallah iyi yerlerde temsil edeceksiniz. Hiç gözünüzde büyütmeyin. Yani bizim geldiğimiz noktalar tamamen inşallah dikkat edin. Yani buraya biraz emek harcamak lazım. Yani bu iş hobi olarak yapılacak bir spor değil. Güreş ağır bir spor. O yüzden yaptığımızda hakkını vermemiz lazım. Ne yapacağız? Okul bitti, hemen faktör. Çalışma, beslenme, dinlenme inşallah. Yani bunlara dikkat ettiğimizde de başarısız olma şansımız yok. Bir de minikler, yıldızlar, gençler bizler için önemli ama asıl önemli olan A takım büyükler. Madalya alamayan kardeşlerimize söylüyorum, yenildim üzülmeyin. Yani bu yaşlarda madalya almak çok şey değil, mühim değil. Önemli olan büyükler, A takım. Ben sizin yaşlarınızda hiç madalya alamadım. Hiç sıfır. Ama Yaradan bana sonradan nasip etti. Sizlere de aynısı olabilir. O yüzden küsme yok. Küsmeyeceksiniz, çalışmaya devam edeceksiniz ve buraya düzenli geleceğiz. Sana belki bir büyüğü olabilir. Bir bak, olmazsa büyüğünü al.
En küçük şey Hamza yüz altmış dört small bir küçük.
Şuradan itibaren X large. Evet. Sağ X large.
X large gerek arkadaş.
İki tane large, bir tane X large. Güle güle inşallah.
Çekiyor reis.
Telefonla sen de çek ya.
Şöyle bakıyoruz başkan. Hemen hızlı hızlı geç.
Buraya buraya bakıyorsunuz ki verelim.